Hepinize merhabalar arkadaşlar, benim adım Ali. Bugün yepyeni bir Wolfteam videosundan envanter çekeceğim. Arkadaşlar bugün 2 yıldız şerdeyiz. Orising Star bizim Doğan abimizin çarı verdiği için teşekkürler. Hemen envantere geçelim arkadaşlar. Bütün silah slotları açık. 617 günlük M4 Ultimate Pro'su var. Önemli silahları söyleyeceğim. ZS Ultimate Black 775 gün. Sonra UTX Ultimate 110 gün. HK Noob 303 gün. Ayar Yılbaşı 231 gün. Arkadaş dediğimiz Doğan abi uykucu. Ama kurtla öldürmesi 175, garip. Ultimate'i 734 gün normal ultisi. UTX Ultimate Black 368 gün. ZS Ultimate Black artısı 633 gün. M500'ü 324 gün. Al Sancağı 446 gün. Vahşisi 19 gün. Kasırga 48 gün. M4 A1 Efsane 97 gün. 3 günlük Just aplikası var. İkinciye gelirsek 342 günlük Magnum G Pro, 597 günlük altı patlar. Bıçaklarda tek kullandığı bıçak var, 252 günlük Mızrak Pro. Bombalar önemsiz. La bombasıyla kırmızı bomba kullanıyor. La bombası Pro 3 gün, kırmızı bomba da 3 gün. Güçte 450 günlük özel kurt yeteneği var. 365 günlük insan SG dövme seti var. Vampir pençesi 73 gün. Duvar koşusu 1. seviye 186 gün. Kurt koruması 1. seviye 217 gün. Unicorn dövme seti 60 gün. Kraliyet dövme seti 50 gün. Nakitli FT 4 günlük melek pençesi var. Kurt bakışı 16 gün. Karakterlerde kırmızıda Raşit Neo 226 gün, 587 günlük ateşi, 192 günlük de beyni var. Mavide Saladin 280 gün, Raynor 278, Barutu da 443 gün. 2 tane süresiz kullanım. Kırmızıda da bir tane var. Toplam 3. Şimdi şöyle dur. Barutu kullanalım. Barut'un seti 518 gün. Raynor'un 110 gün. Başka var mı? Başka da yok herhalde. Kırmızıda 329 günlük ateşin seti. Sonra beynin seti 158 gün. Hemen şu setleri de kullanalım. Özelde kutuları bayağı var.
Bayağı derken işte. Ama güzel kutulardan var. Kam Asm'ın 158 gün, Kurt Kralı şansı 383 gün ve benzerinde o 587 günlük yeşil odası var arkadaşın. 131 günlük güçlü kullanıcı. Aralarında en düşük olan bu galiba. <laughs> İsim değiştirmesi bir tane 31 günlük intihar engelleyici 31 ne ya? 530 günlük AB3G'si var. 50 tane odadan atma. Böyle kurt paraları var. Üşeniyor galiba. Bir tane mağlubiyet sıfırlama. Hediye kutusuna bakarsak Joy Yamyamlar 5 gün. Önemli olanları söyleyeceğim sadece. Süresiz mi lan? Yok, 20 günmüş. Bakalım neler var. Bayağı özel eşya açmış Doğan abimiz. 15 günlük takla. Güzel. Kurt koşusu bir gün. 15 gün özel kurt yeteneği. 30 gün toplam. Şimdi başka. Özel kurt yeteneği 15 gün. Oldu 45. Bir tane daha özel kurt yeteneği 50, kaç oluyor la? 60. Bir tane daha. Oha. 75. Saydık galiba. 80. Pardon, ne 80'i? 90. Oo, bayağı var bayağı. Yeşil oda var 15 gün, insan SG dövme seti. Özel kurt yeteneği. Şöyle saldırı sandıklarının ananı bacını şimdi başa aldı. Şöyle geçelim hemen. Geç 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 geç. Tamamdır, geldik. Güçlü kullanıcı var 30 gün. Başka güzel. 10 günlük özel kurt yeteneği. Arkadaşlar bayağı taklası var Doğan abinin. Bir de 90 günlük taklası olması lazımdı hediye kutusunda. Onlara da bakacağız. 7 günlük. İşte 90 günlük takla. Galiba nadir eşyadan çıkardı.
Burası da bok yolu amına koyayım, geç orayı. Nakit VIP'ine bakalım Doğan abinin. 17 tane buradan var. Amına koyayım, buralar nerede? Bitmiş buralar galiba. M500 falan almıştır. 4 tane burada. İlk alanlarda hiç harcamamış. 0. Aylıkta 68.000 harcamış. 3 aylıkta 68.000. 6 aylıkta 68.000. Yıllıkta 232.000 amına koyayım. Oha. Oha. Dedesinin nikahı. Arkadaşlar çar böyle. Tam kafadan %13. Bomba %0. Kurtla öldürme %75. KD oranı 78.97. Kazanma kaybetme oranı da 79. İşte arkadaşlar, Gökte Kan Kırmızı klanımız. İşte yeni almıştı Doğan abimiz falan. Neyse arkadaşlar, iyi. Abo bir dakika. Kapatmadan önce kutu açacağım. Aynen. Kutu açacağım. Ne açayım? Ne açayım? Hadi silah kutusu 2 açak. 10 tane. Hadi çık lan güzel bir şey. Ananı yalarım, çık. Çık. 17. 5 günlük. 5 günlüğü ne yapıyorum amına? Bana biraz fazla günlük çıkar, fazla. Fazla. Çıkmadı bir bok. Arkadaşlar çar 122 milyonda satılık. Dur la. Bir daha açacağım. Hadi 5 tane de. 5 tane, 5 tane. 2 tane. Bir tane daha. Bir günlük M500 güzel. Bakalım envanterde var mıymış M500. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayınız. Ha bu arada Doğan abinin kanalının linkini de aşağı koyacağım. Eğer arkadaşlar ulaşmak isterseniz aşağı Facebook profilimin linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.